Örtbas etmek için öyle bir algı olmaz mı sence de?
Doğru ama yani yani çok fazla sorunlu müşteri olmadı, yani karşındaki müşteri çok fazla sorunlu olmadığı sürece eğer müşterinin haklı olduğunu düşünüp yani alttan alırsan, ne kadar alttan alırsan yani karşındaki insanları memnun etme oranın yükseldiği için kalıcılık daha fazla oluyor bence.
Evet. Ama hani alttan aldığın zaman sürekli daha fazla sorunlu açıklık olabilir diye söylemiştim.
Olabilir. Teşekkürler.
Sizi alalım.
Ee, öncelikle ürünümüzü TEKMED'in web sitesi açtık ve web, web sitemiz ismi Ürünü nasıl bir ürün satmak istiyoruz? Kendi tasarladığımız kıyafetleri sattığımız bir butiğimiz var. Bu ürünü satarken insanlarla nasıl iletişim kuruyoruz? E-posta, WhatsApp vesaire gibi e, sosyal medya üzerinden iletişim kuruyoruz.
Müşteriyle aranızda nasıl güvenli bağ oluşturursunuz?
Kızlar biraz daha sesli olabilir mi? Çünkü buradan zor duyuyorum.
Müşteriyle aranızda nasıl güvenli bağ oluşturursunuz? Ee, bilindir, bilindik ve güvenilir sitelerle, Trendyol gibi e, anlaşma yaparak, mesela Dolap uygulaması var. İnsanlar güvenip alışveriş yapamıyor ama Trendyol güvencesi olduğu için daha rahat güvenip alışveriş yapabiliyorlar. O tarz bir güvence sağlayabiliriz anlaşmalar yaparak ve e, istek ve şikayetlere önem göstererek. İletişimi nasıl sağlarsınız? E, WhatsApp üzerinden işletme hesabıyla, e-posta yoluyla sağlarız.
Mesela her gün mesaj mı gönderirsiniz? Nasıl WhatsApp numarayacaksınız?
Mesela işletme hesapları var.
Yani site üzerindeki numaradan direkt WhatsApp'la temas iletişim kurabiliriz. Hani e-posta böyle daha çok şey oluyor.
Mesela ben müşteriyim, siz elbise satıyorsunuz. Benim telefonuma nasıl ulaşacaksınız?
Sizin bir sorunuz olursa sipariş vermek için bize ulaşmanız gerekiyor ya zaten.
Ben niye size ulaşayım canım?
Çünkü sipariş verecek olan kişi
Hayır,
Ben niye size sipariş vereyim? Benim önümde Tokat'ta yüz tane konfeksiyon mağazası var. Ben niye size ulaşayım? Ben müşteriyim, yüz tane var. Hangisini istersem onu tercih edebilir miyim?
Edebilirim. Beni nasıl kendinize çekeceksiniz? Benim telefonuma, sosyal medya bir başka, evet.
Sosyal medya,
Benim telefonuma nasıl ulaşıp WhatsApp'tan bana mesaj göndereceksiniz? İşte yeni ürünlerimiz geldi. Bu ürünlerimizi görmek ister misiniz gibisinden bana nasıl mesajlar göndereceksiniz?
Biz soruyu şöyle anladık. İletişim kurmak istersiniz derken mesela müşteri sipariş verirken hani nasıl sipariş verebilir? Bir şikayetleri olduğunda bize nasıl ulaşmak ister?
Ya evet, öyle anladım.
Hani biz ona göre cevap vermek istiyoruz. Şey olarak düşünmeyin.
Bunlara göre nasıl cevap verebiliriz?
Bizi çek, onları çekmek için.
Müşteri, ben bir müşteriyim. Veya bu aradaki bütün arkadaşlarımız müşteri. Bu müşterilere sizin yeni açmış olduğunuz konfeksiyon e, satış e, ofisine veya işte mağazasına bu insanları nasıl çekeceğim?
Evet, şöyle, böyle bir soru vardı zaten. Orada cevap olarak şey vermiş. Uygun fiyata kaliteli ürün diye bahsetmiş.
Ya re- reklamla tabii ki de hani Trendyol gibi böyle bir bilindik bir markayla hani iş, an, iş anlaşması yaparak oradan şey yapabiliriz.
Aynen. Ya da
internet sitesi üzerinden veya Instagram hesabı üzerinden
Ya da zaten internet üzerinde en büyük şey olacak.
ya da
yeni ürünleri sürekli paylaşarak.
denildiği gibi fenomenlere mesela ürünler gönderiliyor. Paketler gönderiliyor. Paketlerin açılımı sonucunda fenomenler beğenirse bunları tanıtıyorlar. E biz de öyle bir şey de yapmayız.
İade ve değişim şartları nelerdir? Ee, değişim için etiketin üzerinde durması gerekiyor ve faturasının mevcut olması gerekiyor. Ee, eğer iade etmek istiyorlarsa da satıcı kaynaklı bir sorun olması gerekiyor. Mesela bir deformasyonu varsa o şartla iade alıyoruz sadece. Ve bunlar için on beş gün süresi mevcut.
Ee, kalıcılığı nasıl sağlarsınız? Hani tabii ki hani bir insan aynı mağazadan ya da aynı markadan bir ürün almak istese önce kalitesine bakıyor. Hani biz de o kaliteyi önemsiyoruz. Hani kaliteden sonra tabii ki uygun fiyat. Hani aynı kaliteyi farklı, daha yüksek bir fiyata da bulabilir ama biz olabildiğince uygun bir fiyata e, pazarlamayı düşünüyoruz ve e, aylık indirimler sonucunda hani mesela bir ürün aldığında farklı bir ürün için işte yüzde otuz indirimler, hani yüzde bir şekilde indirimler düşünüyoruz. E, çıkardığınız markanın tanıtılması için nelere başvurursunuz? Az önce aslında biraz bahsettik. Tabii ki sosyal medya, çünkü artık sosyal medyadan daha fazla satılıyor ama işte billboardlar olur, reklam, e, televizyon olur, hani her türlü yine sosyal medyaya çıkıyor. Ee, bir de şöyle bir şey düşündük. Eğer bir insan e, web sitemizi kontrol ederse orada memnun kalanların bir yorum bölümü. Hani hem fotoğraflı hem yorumlu. Öyle daha güzel oluyor. Ee, bir de Müşteriyi önemsediğinizi nasıl belli edersiniz? Yani aslında biraz şöyle, etkili iletişim olduğu sürece, hani bir insan satıcıya ne kadar ulaşırsa o zaman, o zaman daha mutlu olur. Hani mesaj atarsa biz dönemezsek falan sıkıntı olacak. O yüzden önce iletişimi sağlamalıyız. Ve tabii ki şeffaf kargo şekli. Hani kapıda ödeme yapabilir ama ne aldığını bilmeyebilir. Bu şekilde.
Ya bir şey soracağım peki. E, Trendyol dediğimizde de mesela yani belli başlı markalar geliyor aslında aklımıza. Yani nasıl diyeyim? Trendyol'un hani mağaza olarak değil de sadece Trendyol'da satılan belli markalar var, ürünler var daha çok bildiğimiz. Peki siz tanınması için hani reklam dışında nasıl bir şey yaparsınız? Hani sosyal medyayı dedik zaten çok etkin. Hani başka ne geliştirebilirsiniz markanızın tanınması için?
Yani bence kimse ilk başta bir şey yapamaz. Hani diğer yardımcı firmalardan hani onların ürünlerine benzer ya da ne bileyim illa ki bir insanla anlaşmamız ve onun bizim ürünümüzü pazarlaması gerekiyor. Çünkü hani kimse hiç kimsenin önermediği bir ürünü almaz. Yani yine başka satıcılara ihtiyacımız oluyor bu konuda. Ben öyle düşünüyorum.
Tamam, teşekkür ederim.